Kıymetli basın mensupları, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. E, malumunuz iktidar e, fındık taban fiyatını açıkladı. Şöyle belirlediler. Levant kalite kabuklu fındık yüz doksan beş T L, çoğunluk budur zaten. Sivri kalite kabuklu fındık yüz doksan T L, e, Giresun kalite iki yüz T L olarak belirlendi. Bu fiyatlar göstermektedir ki iktidar fındığı artık bir yük olarak görmektedir. Daha önce serbest piyasada fındık iki yüz yirmi T L'lere çıkmıştı. Bundan birkaç ay önce hepiniz takip ettiniz. Borsalarda, serbest piyasada fındık iki yüz yirmi T L'lere çıkmış idi. Bu şekilde de piyasada alınıp satılıyordu. Şu anda T M O serbest piyasanın altında taban fiyat belirleyerek fındık üreticisine ceza veriyor. Çünkü serbest piyasada iki yüz yirmi T L'ye çıkan fındığı düşürmek için yandaş tüccarlarına satışlar yaptı. yüz yirmi beş T L'den, yüz otuz T L'den fındık satarak satışlar yaptı. Niye yandaş tüccarlar diyorum? Çünkü tüccarlar üzerinden yaptı bu satışları. Eğer üreticilerimizin, hem üreticimizin karına olsun hem tüketicimizin karına olsun diye düşünseydi T M O, bu fındığı tüccarlara vermek yerine başta tarım kredi marketler olmak üzere son tüketiciye, nihai tüketiciye vermesi gerekiyordu. Şu anda buradaki e, parayı kim kazanmış oldu? Birkaç tane yandaş tüccar kazanmış oldu. Bunu niye söyledik? Serbest piyasada iki yüz yirmi T L'ye fındık çıkmışken şu anda T M O Levant kaliteyi yüz doksan, yüz doksan beş T L'den alacak. Bu bir haksızlıktır. Fındık üreticisine büyük bir haksızlıktır. Şimdi efendim tek tek gidelim. Fındık her sene sadece hasat döneminde gündeme geliyor. Biz İYİ Parti olarak her ay yaptığımız toplantılarda tarımla ilgili, Türkiye'nin ihraç ürünlerinin başında gelen ürünlerle ilgili e, analizler yapıyoruz. Bunların birisi de fındık. Fındık niye önemli? Dünya arzının toplam yüzde yetmişini Türkiye karşılıyor. Yani biz üretiyoruz. Bu bakımdan bizim en önemli ihraç ürünümüz. Bakınız, bırakın bir tarım ürününün yüzde yetmişini karşılamayı, herhangi bir tarım ürününün yüzde yirmi beşini karşılayan ülkeler o tarım ürününün fiyatını belirlerler. Oysa biz fındığın yüzde yetmişini üretmemize rağmen Türkiye'deki fiyatı bile tam olarak belirleyemiyoruz. Türkiye'deki fiyatları maalesef adını vermeyelim, hepiniz biliyorsunuz, bir yabancı firma belirliyor. Tek bir alıcıya maalesef mahkum ettik. Fındık üreticisini, tüm Karadeniz bölgesini bir yabancı firmanın vicdanına bıraktık. Tek bir kartelleşmeye izin verdik. Rekabet kurumu da buna müsaade ediyor maalesef.
Bunu niye açıyoruz? Çünkü burada her sene taban fiyat tartışmak artık çiftçiyi tatmin etmiyor. Her sene T M O şu taban fiyatı versin, bu taban fiyatı versin diye tartışıyoruz. Oysa piyasayı regüle edecek yeni bir sistem kurmak gerekiyor. Fındıkla ilgili bir acil eylem planına ihtiyaç var. Burada sorunları sırayla anlatarak biz de eylem planımızı vatandaşlarımızla, başta Karadeniz bölgesiyle, fındık üreticisiyle paylaşalım. İlk sorunumuz, fındık alınırken zaten değer kaybediyor. Şu anda tek alıcı dediğim gibi yurt dışından bir firma, o da rekabet e, yapılmasına müsaade etmiyor. T M O burada oyuncu olarak aktif yer alamıyor. İlk yapılacak şey, T M O hem mütehassıs değil konuda, daha da o hububat için kurulmuş bir yapı. Fındık gibi daha farklı bir e, üründe mütehassıs değil. E, hem de her sene düşük fiyatlarla bunu halletmeye çalışıyor. T M O bir oyuncu olarak piyasadan çekilmeli, Fiskobirlik tekrar canlanmalıdır. Bu işte ihtisası olan, bölgede etkin bir kuruma ihtiyaç vardır. Fiskobirlik depolama sistemini de bu şekilde halletmelidir. Fındıktaki birinci sorunumuz bu. İkinci sorunumuz, biz fındığı dünyaya natürel olarak satıyoruz. Yani çiftçiden alıyoruz, dünyaya satıyoruz. Bu da katma değerli bir satış değildir. Fındığı işleyecek tüm tesisler, depolayacak tüm tesisler bu oyuncu olarak girecek olan Fiskobirlik tarafından verilmeli. Fiskobirliğin finansı halledilmeli. Fındık depolama sistemleri oluşturulmalı. Fındığı işleyecek yağ, çikolata, gıda sektörünün diğer alanlarına aktaracak tüm tesisler Fiskobirlik tarafından yapılmalıdır. Ve bu tesisler Karadeniz bölgesinde yapılmalıdır. Başta Ordu, Trabzon, Giresun, Sakarya, Düzce gibi Karadeniz bölgesinde fındığın üretildiği yerlerde bu tesisler yapılmalıdır. Nakliye sorunu da halletmiş oluruz. Bölgedeki kalkınmayı da halletmiş oluruz. Bölgenin kırsal kalkınmasını da halletmiş oluruz. Orada bir iş gücü de var. Birinci yapılacak şey budur. Maalesef bundan on on beş sene önce aynı iktidar vardı. Başka tarım bakanları vardı ama sonuçta A K P iktidarıydı, AK Parti iktidarıydı. Dünyadaki fındık piyasasını biz belirleyeceğiz derken bu tip tedbirler almadıkları için, fındıkla ilgili depolama sistemleri kurmadıkları için, fındıkla yeterli depolama sistemleri, bu arada bir takım depolama sistemleri var ama yeterli değil. Fındığı işleyecek sanayiciyi geliştirmedikleri için fındık maalesef katma değerli bir şekilde satılamıyor. Bizim natürel dediğimiz çiftçinin dalından toplayıp sattığı fındığı alıp yurt dışına satıyoruz.
Biz zaten var olan gıda sektörümüzü fındıkla bir türlü e, istenilen şekilde bir araya getiremedik. Bunu yapacak olan Fiskobirlik gibi kurumlardır. Hem kamu yararı gözeten hem de devlet kurumu niteliğindeki kurumlar olmak zorunda. Şimdi fındık peki e, üreticisi kendisi depolasa desek, üreticinin böyle bir imkanı yok. Daha yüksek maliyetler. E, hasat zamanı da geldiği an hemen üretici fındığı elinden çıkarmak istiyor. Şimdi tavsiyem şu, çiftçiye diyeceğim ki fındığınızı bu fiyattan vermeyin. Çünkü bu sene rekolte çok düşük. Bu sene rekolte geçen sene yedi yüz binleri geçmişti. Bu sene dört yüz bin civarında bekleniyor. dört yüz bin ton bekleniyor. Sadece Ordu'dan örnek vereyim. Ordu ilimiz önemlidir fındık konusunda. Ee, toplam Türkiye fındığının üçte birini kendi başına Ordu ili üretiyor. Ordu da geçen sene iki yüz yirmi bin ton civarlarındaydı fındık üretimi. Bu sene seksen seksen beş bin ton anca bekleniyor. Bu orantılanırsa, yani zirai don bunun başlıca sebebi, onu da söyleyelim de, özellikle üç yüz rakımı geçen her yerde e, fındığı zirai don vurdu. Her ne toplanacaksa üç yüz rakımın altındaki yerlerde toplanacak. Bu hesap edilirse fındığın bu seneki tahmini rekoltesi dört yüz bin ton civarında kalacak. Yani hem Türkiye'de hem de dünyada büyük bir açık olacak. O bakımdan fındığın sonbahar fiyatları, Ocak ayı fiyatları muhtemelen üç yüz lirayı bulacak. Çiftçimizi uyarmak için söylüyorum. Ben bir çiftçi dostuyum. İYİ Parti bir üretici dostu, çiftçi dostu. Çiftçimiz elindeki fındığı çıkarmasın, bu fiyatlarla T M O'ya vermesin. Elinde tutmaya çalışsın. İlâ nihayet bu fiyatlar yükselecek ve çiftçimiz zarar edecek. Bunu niye söylüyorum? T M O alacak çiftçi elinden fındığı, fiyatlar üç yüz lira olacak. Gene yandaş tüccarlarını zengin edecek. Gene çiftçi mağdur olacak. Birkaç tane yandaş tüccar T M O'nun belirlediği yandaş tüccar zengin olmuş olacak. Ama fındıkla ilgili şöyle bir sorun var. Şimdi tarla tarımı yapıyorsanız mazot girdisini, efendime söyleyeyim e, gübre girdisini vadelendirebilirsiniz. Aldığınız yerden birkaç ay sonra, iki üç ay sonra vereyim şeklinde vadelendirebilirsiniz. Ama fındığın asıl girdisi işçiliktir. Şu anda işçi maliyetleri iki bin lira civarında duyduğumuz kadarıyla günlük yevmiye. İşçiyi vadelendiremediğini söylüyor çiftçi. Haklı da. Çünkü işçi parası nakit ödenir, peşin ödenir. İşte bu noktada en azından e, bankalarımız çiftçinin bu işçi borçlarını ödeyeceği e, şekilde üç aylık kısa vadeli, altı aylık krediler açmalı. O zaman çiftçi mağdur olmaz. Alır işçinin parasını verir, fındığını da satmaz, bekler. Benim dediğim gibi Ocak ayını görür, yılbaşını görür, fındığını daha yüksek fiyattan satmış olur.
Bir sorun da T M O zaten bu fiyatı bir ay içerisinde vereceğiz. Yani bir ay vadeli veriyor zaten. Yani iş, peşin verse de bu iki yüz lirayı, yüz doksan beş lirayı çiftçi işini görsün desek onu da yapmıyor. Bir ay vadeyle veriyor. Şimdi soruyorum burada, yani işçi parası peşin. Sen adamdan fındığı bir ay vadeyle alacaksın. Ne yapmış olacak? Sen bunun finansını düşünmedin mi? İşte Fiskobirlik gibi kurumlar devreye girerse bırakın satıştan sonra para vermeyi, aynı pancar sisteminde olduğu gibi avanslı çalışır. Daha fındığı almadan avans vererek fındık çiftçisinin tarladaki işçiye vereceği parayı önceden temin eder. Uzman bir kuruluş bunu bilir, bunun da altyapısını oluşturur, bunun da finans ayağını oluşturur. Ama T M O'nun böyle bir derdi yok. T-, T M O zaten fındık çiftçisini düşünmüyor. Demin iddia ettiğim gibi fındık benim elime geçsin, ben sonra bunu zaten yandaş tüccarlarımla dünyaya pazarlayayım derdinde. Şimdi burada rekabet kurumu devreye girmeli derken kastettiğim de tam olarak budur. Bir tek alıcı var dünya çapında. Rekabet kurumu devreye girmezse bu alıcının tüccarlığını yapan, ona mal toplayan bir takım e, simsarları cezalandırmazsa biz her sene böyle basın toplantısı yapıp fındık çiftçisinin dertler hakkında konuşacağız. O bakımdan diyoruz yani yapısal sorunları bir sefer çözelim. Aynı sorunu her sene, her sene, her sene konuşup durmayalım. O sistem otursun. Biz dünyanın en büyük fındık üreticisi ülke olarak buradan katma değerli bir ihracat geliri elde edelim. Bizim derdimiz bu. Bu sene tabii bir verimlilik problemi yaşayacağımızı söylemiştik. Buna birinci sebep zirai don. İkinci sebep hala kahverengi kokarca meselesi halledilmiş değil. İlk gelen ürünlerde görülüyor kahverengi kokarca vurmuş ürünleri. Yani sadece rekolte sorunu değil, fındıkta kalite sorunu da yaşayacağız. Şimdi biz tüm bu çalışmaları yaparken bir de maliyet analizi çıkardık. Bölgenin ziraat odalarından, bölge çiftçisinden. Bu maliyet analizimizde, analizimizde e, şu hesaplamaları yaptık. Fındığın budama masrafı var. Ocaklama, gübre, ilaç, patoz, bahçe temizliği ve en nihayetinde fındık toplama işçiliği gibi maliyeti var. Biz bu maliyetleri bir araya getirince ortaya şöyle bir tablo çıktı. Fındık tabii topografyaya göre değişmek şartıyla iki yüz yirmi ila iki yüz kırk lira gibi bir maliyetle bu sene üretilecek. Yani çiftçi, topografyadan kastım şu, düzlüklerde iki yüz yirmiye kadar maliyet olabilir. Onun işçiliği daha kolay, onun ocaklaması daha kolay. Ama fındık bölgesinin çoğunluğu yamaç tarımı yapıyor, yamaçlarda. Yamaçlarda fındık toplamaya çalıştığınız zaman bu maliyetler en az iki yüz kırk liraya kadar çıkıyor. Bu bakımdan İYİ Parti'nin fındık taban fiyat önerisi iki yüz elli liradır.
Doğrudur, devletimizi de düşünelim, finans sektörümüzü de düşünelim. Ama iki yüz ellinin altında verir isek çiftçiyi mağdur edeceğiz. Şu sıkıntıyı da yaşayacağız. Şimdi bize rekabetçi ülkeler gelişmeye başladı. Bizim bir verimlilik sorunumuz da var. Çiftçi yeterli desteklenmediği için, yeterli eğitim verilmediği için, gübre desteği istediğimiz şekilde verilmediği için bir verimlilik sorunumuz da var. Bunları aşmak için para kazanan bir sektör oluşturmalıyız. Fındık çiftçisi kendi ağacına, bahçesine, bağına küserse artık üretimden çekilir. Diğer sektörlerde de yaşanacak sorun burada da yaşanmaya başlar. Bu bakımdan üretimin devam edebilmesi için hem çiftçimizin para kazanması hem de ülkemizin en önemli ihraç kalemlerinden biri olan fındık üretiminin devam edebilmesi için fındık taban fiyatı iki yüz elli lira olarak belirlenmelidir. Zaten rekolte düşük, zaten zirai don vurmuş, hala kahverengi kokarca fındığa zarar vermeye devam ediyor. Cumhur İttifakı diyelim artık. Sadece AK Parti'yi suçlamaktan da vazgeçtik. O ittifakın içindeki tüm iktidar partileri, iktidarın bileşen partileri bunun altında kalır. Karadeniz bölgesinde kalır. Tüm Karadeniz bölgesine büyük bir zulüm yapıyorsunuz. Zaten bölgenin başka bir ürünü olan çayda da teşvik primini kaldırmıştınız. Eğer fındıkta da insanlar para kazanmazlar ise maalesef tüm bölgeyi açlığa itersiniz. Sektörlerin hepsini. Çünkü fındık çiftçisi para kazanmazsa alışveriş yaptığı esnaf da para kazanmayacak. Yatırım yapacaksa o yatırımlar da yapılmayacak. Bütün bunları peş peşe dizdiğimiz zaman fındık üreticisini bu sene desteklemezseniz rekabetçi ülkeler devreye girer. En önemli ihraç kalemimizi kaybetmiş oluruz. Bir kez daha tekliyoruz. Sayın Genel Başkanımızla dün yaptığımız toplantıda ortak kararımızdır. Fındık fiyatı en az iki yüz elli T L olmalıdır Levant'ta. Levant fındıkta. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatalım. İYİ Parti tarımı milli bir e, mesele olarak gören parti olarak şunu net fındık çiftçisine ve Karadeniz bölgesine söylüyor. Bunlar ne yaparsa yapsın, biz bunların fındığı pula çevirmesine müsaade etmeyeceğiz. Fındığın değeri altın değerindedir. Bizim nezdimizde öyledir. Bunların pula çevirmesine müsaade etmeyeceğiz. Bu bakımdan e, tüm üreticilerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha hatırlatıyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İnşallah bereketli bir yıl olur. Ama gözüküyor o ki bu yılda kötü geçecek. Sorusu olan arkadaşımız var mı? Peki. Hayırlı günler arkadaşlar.